Gürültülü bir dünyada huzur nasıl bulunur? Gürültüyle dolu bir dünyada huzur bulmak kendinize verebileceğiniz en büyük hediyedir. Her gün etrafımızı gürültü sarıyor. İnsanlardan, sorunlardan, beklentilerden, dünyanın bize kim olmamız gerektiğini söylemesinden gelen gürültü. Bildirimler, fikirler, baskı. Hepsi durmaksızın bize bağırıyor. Ama huzur dışarıdan gelmez. Huzur içinizde başlar. Herkesi memnun etmeye çalışmayı bıraktığınızda huzuru bulursunuz. Kontrol edemediğiniz şeyleri bırakınca huzuru bulursunuz. Affettiğinizde huzuru bulursunuz. Başkaları için değil, kendiniz için. Bağlantınızı kestiğinizde, derin bir nefes aldığınızda ve kendi kalbinizi dinlediğinizde huzuru bulursunuz. Huzur küçük şeylerde gizlidir. Telefonsuz bir yürüyüşte, hayat ağır geldiğinde alınan derin bir nefeste, düşüncelerinizle baş başa geçirdiğiniz on dakikada, suçluluk duymadan hayır demekte, kaos yerine sessizliği seçmekte. Dünya her zaman gürültülü olacak ama zihniniz olmak zorunda değil. Huzurunu koru. Sürekli bunalmış değil, sakin hissettiren bir hayatı hak ediyorsun. Bugün bir küçük sessizlik anıyla başla. Eğer bu mesaj kalbine dokunduysa beğen tuşuna bas. Senin beğenin başkasının da huzurunu bulmasına yardımcı olabilir.